Akvaryum kurmak gerçekten pahalı mı? Hayır, aslında hayatınıza huzur katmak için yapabileceğiniz en akıllı yatırımlardan biri. Gelin, 2024 fiyatlarıyla farklı bütçelere göre akvaryum maliyetlerini birlikte inceleyelim. Eğer yeni başlıyorsanız 10-30 litrelik bir masaüstü akvaryumu tam size göre. Filtre, ısıtıcı, aydınlatma ve birkaç balıkla birlikte toplam maliyet 800 ila 2000 TL arasında değişiyor. Yani bir akşam yemeği fiyatına evinize huzur dolu bir dünya kurabilirsiniz. Hobiyi bir adım ileri taşımak isteyenler için 60-100 litrelik orta seviye bir akvaryum harika bir seçenek. Daha stabil bir ekosistem ve daha fazla balık türü için ayırmanız gereken bütçe yaklaşık 2000 ila 5000 TL. Bu seviyede artık gerçek bir sualtı manzarası yaratmaya başlıyorsunuz. Eğer hayalinizdeki gösteri akvaryumunu kurmak istiyorsanız, profesyonel sistemlerle maliyet 11.500 TL'den başlıyor. Unutmayın, ikinci el ekipmanlarla maliyeti düşürebilirsiniz. Daha fazla ipucu için kanalıma abone olmayı unutmayın.